Selamlar güzel arkadaşım. Ben Mehmet Hocam. Rehber Matematik'te devam ediyoruz. Neye devam ediyoruz? Sınava girdiğinde seni belli bir kitlenin önüne geçirecek derse devam ediyoruz. Seni sıralamalarda öne geçirecek derse devam ediyoruz. Arkadaş geometri yapmadan ne derece gelir ne de sıralamalarda üst sıralarda bir şey gelir. Geometri yapmaya devam. Geometriden asla vazgeçtiğinizi duymayacağım. Anlaştık mı? on dördüncü gündeyiz. Bol tanımlı bir gündü bugün. Sercan Hoca ne yaptı? Sana bir sürü tanım verdi. İç teğet çemberin merkezinin tanımını verdi. Dış teğet çemberin merkezini verdi. Hemen arkasından diklik merkezini verdi. Bir de çevrel çemberi verdi. O zaman ne diyorum? Hepsini içeren sorular gelsin diyorum. Gönder, gönder gelsin. Ama her zaman olduğu gibi ben şöyle kısacık şöyle bir ya biz ne yaptıydık bugün dercesine şöyle bir üçgen çizsem, desem ki bu üçgenin iç teğet çemberinin merkezi burasıysa üçgenin içine çizilebilecek neyi görmüş oluyorsun? Tabii ki e, çemberi görüyorsun. Peki bu çemberin merkezi nasıl belirleniyor hocam? İşte tanım, işte tanım, işte tanım. İç açı ortayların kesim noktasına iç teğet çemberinin merkezi denir. Bak bu tanımı unutursan bu soruları çözemezsin. Hep söylüyorum. Hem matematikte söylüyorum aslında hem de geometride söylüyorum. Bu işin yüzde ellisi, hatta vazgeçtim yüzde sekseni tanım. Ya tanım bilirsen yapıyorsun. Baksana buraya, iç teğet çemberin merkezi neresi? İç açıortayların kesim noktası. Peki bu iç açıortaylara indirilen şuradaki dikmelerin uzun şeyleri, uzunlukları birbirine eşit midir? Eşittir. Çemberden kaynaklanıyor tamamen. Orası nedir? Yarıçap olduğu için. Şuradaki parçanın uzunluğuyla şuradaki parçanın uzunluğu birbirine eşittir. Dışarıdan çizilen teğet uzunlukları birbirine eşit olduğu için bu da çemberden kaynaklanıyor. Şuradaki dışarıdakilerin uzunlukları birbirine eşittir. Bir de şuradaki parçaların uzunlukları birbirine eşittir. İşte çemberin merkezi neymiş? İç açıortayların kesim noktasına işte çemberin merkezi denir. Peki bir üçgende iki dış bir iç açıortayın kesim noktasına ne ad verilir? Dış teğet çemberin merkezi adı verilir. Bir tane iç, iki tane dış açıortay tek bir noktada kesişiyorsa biz buraya dış açıortayın kesim merkezi, daha doğrusu dış açıortayın merkezi adını vereceğiz. Burayla ilgili sıkıntı var mı? Yok. Başka ne öğretti? Diklik merkezi öğretti. Herhangi bir üçgen, herhangi bir üçgende indirilen bütün dikmeler nerede kesişir? Tek bir noktada kesişir. Eğer üçgenin içinde kesişiyorsa bu üçgen dar açılı üçgen. Eğer üçgenin köşesinde kesişiyorsa bu üçgen dik üçgen. Eğer üçgenin dışında bir yerde kesişiyorsa bu diklik merkezi, bu geniş açılı üçgendir. Anlaştık mı? Üçgen çeşitlerine de gönderme oluyor aslında burası da. Sonra bir başlık daha vardı. Vallahi hatırlayamadım. Neydi başka? Başka ne anlattım Sercan Hoca?
Ee, çevrel çember. Çevrel çember neydi hocam? Bu sefer çember üçgenin dışında bir noktada. Ahanda böyle. Ha, çevrel çemberin merkezi nedir? Diklik merkezidir. Diklik merkezi diyorum. Orta dikmelerin kesim noktasıdır. Yani kenarların orta dikmelerini birleştiren yere çevrel çemberin merkezi adını vereceğiz. Şimdi gidelim azıcık soru çözelim. Çok hızlı böyle bir tekrar yapmış olduk. Birinci soruyla da başladık. A B C bir üçgen, D noktası üçgenin iç teğet çemberin merkezi. Hocam bombayı patlattınız. Burası aslında iç açıortayların kesim noktasıdır. Doğru mu? Hatta bu çemberi çizmek senin işini kolaylaştırabilir, bilgin olsun. İç açıortayları da çiziyorum. Bildiğim bütün bilgiyi aslında tek hamlede kağıdın üstüne döküyorum. Diklik verilmiş, on iki, sekiz, beş verilmiş, x'i istiyorsun. Kenar uzunlukları ile ilgili bir durum. O zaman şuradan geleceğim bak. Şu parça şu parçaya eşit. Şu parça şuradaki parçaya eşit. Ee, başka nasıl şekil yapabiliriz? Üçlü yaptım, burası da üçlüdür dedim. Dedim ki burası sekiz ise hocam burası da sekizdir. Hocam orası sekiz ise tamamı on iki ise burası dörttür. O zaman buraya ne kalır? dört kalır. Hocam burası beş ise şuradaki parça da beştir. Buraya beş kalır. X'in cevabı aslında beş artı dörtten dokuzdur. Ama tamamen bir tanım sorusudur. Tamamen bir kural sorusudur bu soru. P noktası A D C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezidir. P noktası neredeyse hemen gitti, konu işaretledik. P noktası hangi üçgenin dış teğet çemberinin merkezi? Şuradaki A D C üçgenin. Dış teğet çemberinin merkezi nasıl belirlenir? Bir iç, iki dışla belirlenir. Bak dış açı buraya geliyor. Peki aa, tamam ama güzel gelmedim be. Şöyle gel bakalım ha. Burası ne olacak hocam? Açı ortay olacak. Şunu şöyle uzattığımda buradan gelen açı ne olacak? Açı ortay olacak. Yetmeyecek. Bir tane de içerideki açıdan gelen açı da şurada ne oluşturacak? Açı ortay oluşturacak. Bunların hepsini gördün. Şimdi diyorsun ki soru benden ne istiyor? A B bölü D C istiyor. Hocam biz bu konudan önce neyi gördük? Açıortay kuralını gördük. Şimdi şurada çizdiğim üçgende açıortay kuralı yapalım. Bak şu üçgende açıortay kuralı yapacağım. Herkes altındakine nesini verir? Katını verir. Ama on ile sekiz bunlar sadeleşebilen değerler. ikiye böldüm beş geldi buradan. ikiye böldüm dört geldi. O zaman diyorsun ki hocam burası beş G olsun. Burası dört G olsun. Var mı burada anlaşılmayan bir şey? Çok temiz bir çözüm yapmaya çalışıyorum sana. Bir sıkıntı yok hocam. Peki bir daha bak bakalım bu üçgene. Bak şurada da bir açıortay doğrusu geliyormuş. Şu doğru açıortay doğrusu. Ha, beşe dört ayırmış. Herkes altındakini katını veriyorsa bunlar da yukarı çıksınlar hocam bu sefer. Aynen öyle. Şimdi bunlar bu tarafa çıkıyor. Diyelim ki burası dört M ise şuranın tamamı ne olacaktır? beş M olacaktır. Neden? Şuradaki doğru burayı açıortay olarak ayırdığı için. E açıortay teoremini biliyorsun. İç açıortay teoremini oradan da çıkarıyorsun. A B uzunluğuna ne dedin hocam? beş M dedin. Hocam niye beş K demedin? Ya buradaki K değeriyle oradaki M değeri aynı olmayabilir. Bunlar farklı değerler olabilir uzunlukları farklı olduğu için. Ama oran beşe dört sağlayacak şekilde bir tane harf koyuyorsun. Bu kadar basit.
A C nedir? Hocam orası da dört M'dir. Cirt sana cirt sana bunlar giderse cevaba ne kalır? beş bölü dört kalır. Doğru cevap E seçeneği. Bak bu iç teğet çemberinin merkezini hem açıortay olarak hem kenar uzunluklarını eşitlemesi anlamında iki türlü kullandık. Şimdi geldim üçüncü soruya. A B C dik üçgendir. A B paraleldir E F'ye. Bakıyorum A B paraleldir E F'ye. B C paraleldir F D'ye. F D paraleldir B C'ye. Allah Allah diyorsun, bu bilgiler niye verildi acaba? on iki on altı verilmiş. F noktası A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. İşte bomba kural geliyor. Bak burası iç teğet çemberinin merkezi ise ne anlama geliyordu? Köşelerden çekilen doğrular kesinlikle ama kesinlikle ne olacak? Açıortaylar olacak. Sebep açıortayların kesim noktası bizim için iç teğet çemberinin merkezi olarak geçiyordu. Ya bu bilgiyi kullanmadan bu soruyu çözmen imkansız. Nereye çözeceksin? İç teğet çemberinin merkezi olduğuna göre E F D üçgeninin çevresini bulun. Hocam yalnız senin E F D dediğin üçgende taburlarda bir yerlerde, buraya nasıl gideceğiz? Bir dakika, döndüm geldim tekrar buraya. Burada ne vermiş bu adam? Paralellik vermiş. Ne alaka diyorsun değil mi bu paralellik? Bu doğru bu doğruya paralel. Bir dakika ya. Burada ters Z kuralı var hocam. Yani o küpeli açıyı buraya taşır mıyım? Taşırım. Otomatikman bu uzunluk bu uzunluğa eşit olur mu? Olur. Allah Allah. Hocam sen bu doğru bu doğruya paralel dedin. E burada da Z kuralı var. Yani sen şuradaki noktayı buraya taşır mısın? Otomatikman şu uzunluk şu uzunluğa eşit olur mu? Olur. Fakat o uzunlukları bilmiyoruz hocam, çözemeyiz. Bir daha düşünelim bakalım. Şimdi ben bu uzunluğa x desem, şu uzunluğa y desem, y uzunluğunu buraya, x uzunluğunu buraya taşımış olurum. Hani bu üçgenin çevresini arıyoruz madem, hipotenüsüne de z diyelim. Soru benden x artı y artı z'yi istiyor. Doğru mudur? Peki eldeki verilere baktığında burada bir dik üçgen var, on iki on altı var. Benim bulabileceğim bir tane uzunluk var hocam. Başka bir şey bulamam ki ben buradan. Hipotenüsü bulurum. Şimdi üç, dört, beş üçgeninde dört ile çarptın on iki, dört ile çarptın on altı, dört ile çarptın yirmi. Hocam burası kesinlikle yirmi birimdir. Güzel, o yirmiyi buldun. Ama o yirminin içerisinde ne var? Aa, inanmıyorum. X artı Y artı Z. Yani soru bana buradaki yirmiyi işlem yaptırmadan mı verdi? Efendim soru bitmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Çok ince ama ince bakmasını bileceksin öyle. Kalın bakarsan olmaz. İnce göreceksin. A B C üçgeninin diklik merkezi üçgenin A köşesidir. Diklik merkezi A köşesi ise bu üçgen kesinlikle bir dik üçgendir. Ve dik üçgen olması için de A köşesinin dik açı olması gerekir. Ben bu soruyu okurken diklik merkezi üçgenin bir köşesi ise, yukarıda da bahsettik. Diklik merkezi üçgenin bir köşesi ise o üçgen dik üçgendir. O köşe aynı zamanda doksan derece olan köşedir. Yukarıda verilenlere göre A B C üçgeninin çevrel çember merkezinin A noktasına olan uzaklığı. Şimdi çevrel çemberini çiziyorum. Çevrel çember merkezi neresiydi hocam? Çevrel çemberin merkezi orta dikmelerin kesim noktasıydı. Şimdi onu da geçtim. Hocam eğer bir dik üçgen Çevrel çembere sahipse buradaki açının doksan derece olduğu durumda üçgenin çevresindeki e, çemberde şurası doksan derece olduğu andan itibaren burası bizim neyimizdir? Çapımızdır. Bana artık çapı vermiş. Merkez neresi hocam? Merkez yine bu çapın üstündedir. Yani tam orta noktadır. Burası dokuz, burada dokuz. E bu bir dik üçgen. İndim dikten, denden denden. Ortadaki benden burası da dokuz. Soru bana neyi soruyordu? A noktasına olan uzaklığı. Çevrel çemberin merkezini. Çevrel çemberin merkezi burası. A noktasına olan uzaklığı burası. Uzaklık dokuz birimdir. dokuz santimdir. Vurdum cevabı dokuza ama ince görmeye devam ediyorum. Yine çok lezzetli bir soru bak. Tamamen tanım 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 abi. Tanım bilmezsen bu soruları çözemezsin. Zaten hemen bunun arkasından sonra ödev soruları var. Ö S Y M sorar, soru avcısı soruları var. Artık üstüne koyarak gideceksin. Anlaştık mı? F noktası A B C üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Çevrel çemberin merkezi demek ne demek? Hocam dış çevrel çember mi dedi biri? Orta dikmelerin kesim noktasıdır. Yani buradan gelen dikme, buradan gelen dikme aynı noktada kesişiyor. Demek ki burası nedir hocam? Ha böyledir. Hatta hatta buradan da çizdiğim ve F noktasına giden doğru da şuradaki A C kenarını ne yapacaktır? Tam ortadan ikiye bölecektir. Çünkü orta dikmelerin kesim noktası diye geçiyor. Hadi orayı çizmeyelim şimdilik. Şunların orta noktalar olduğunu söyledim. Yani D noktası B C'nin ortası, E noktası A B'nin ortası. Nereden bilerek söyledin hocam? Çünkü bu arkadaş neydi? Çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi neydi? Orta dikmelerin kesim noktası. Tanım, tanım, tanım. Defalarca mı söyleyeceğiz? Tanım işte. Hocam bak burası X. Daha soru söylemiyor ama X'e yapıştırırız oraya. Şimdi verilenlere bir odaklanalım. A E uzunluğu iki santim. Ahan da burası da iki santim. F E yedi santim. F E dediğim şey budur. F D dediğim altı, F D dediğim arkadaş da budur. altıyı da gösterdim. Verilenlere göre X'i istiyorsun. Bulmaya başlayalım. Hocam sen az önce bunu birleştirmiştin ya. Bir dene bakayım, tekrar birleştir. Şu arkadaşı da bir birleştir. Niye bunu yapıyorsun hocam? Arkadaş bak, yukarıdan attığın dikme tabanı tam ortadan ikiye bölüyorsa bu üçgen kesinlikle nasıl üçgendir demiştik biz? İkizkenar üçgen. Yukarıdan attığım dikme tabanı tam ortadan ikiye böldüğüne göre bu üçgen kesinlikle nasıl üçgen olmak zorunda? İkizkenar üçgen olmak zorunda. Güzel. Burası ikizkenar üçgen. Bunu yakaladık. Ama bir şey daha söyleyeceğim. F, Allah yanlışlıkla silgi aldık. F noktasıyla da C'yi birleştirir misin güzel arkadaşım? Birleştirdim hocam. Aynı mantık burada da var mı? Bak burada bir üçgen var. Evet. Bu üçgene tabana attığım dikme tabanı tam ortadan ikiye bölmüş hocam. O zaman bu üçgen de kesinlikle nasıl bir üçgendir? İkizkenar bir üçgendir. Hadi bunun işaretlerini farklı yapalım yoksa diğerleriyle karışacak. Şunu sıfır sıfır yapalım. Hocam biz yani şunu mu bulduk? Buradaki uzunluk buradaki uzunluğa, o da buradaki uzunluğa ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi ben senden şuradaki dik üçgeni görmeni istiyorum. Mesela bu dik üçgende hipotenüsü yazsan x kare artı altı kare eşittir hipotenüsü yazacaksın. Dur acele etme.
Yine bu üçgene gelsen. Ya arkadaş bu uzunluklar birbirine eşit değil mi? O zaman aynı hipotenüs bunda da yok mu? Yani yedi kare artı dört kare yazmaz mısın? Özür dilerim. iki kare yazmaz mısın? E yazarım hocam. O zaman soru bitti derim ben de. X kare eşitse pardon x kare artı otuz altı. yedi kere yedi kırk dokuz. iki kere iki dört. Şunları topladık. Ne yaptı burası? elli üç. elli üç eksi otuz altı eşittir x kare dedim. Buradan x kareyi yazalım bakalım. dört, üç daha yedi, on yedi. O halde her tarafın karekökünü aldım. X'in cevabı nedir? Kök on yedidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bence harika bir soruydu. Hani günün güzel soruları listesine ben beşe ekliyorum. Yani bunun üstüne bir yudum çay içilir be, ne diyorsun? Geçelim mi artık son soruya? Hadi bakalım günün son sorusu. Konuyu bitiriyoruz bununla birlikte. Artık sen ödev sorularını çözeceksin. K noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezi. Bir dakika dur. A B C üçgeni nerede hocam? Burada. A B C üçgeni K noktası eğer ağırlık merkezi ise direkt şunu söyleyebilir miyim? Buradan geçen bir doğru varsa eğer hocam bire iki oranında bölünecektir. Yetmez, aynı zamanda kenar ortay olacaktır. Öyle değil mi? Bizim. Ya işte tanım bilmezsen nasıl anlatayım ki ben? Üçgenin ağırlık merkezi dediğin an kenar ortayların kesim noktası diyemiyorsan, bu cümleyi kuramıyorsan biz geometri yapamayız. Ben sana bunu baştan söyleyeyim. Ben bu tanımları öğrenmeden yapamam demeyi kendine bir kere iş edineceksin. Hocam ben bunları öğreneceğim. Tanımları öğren. O zaman gel. Gel anlatalım, anlarsın. Ağırlık merkezi. Ya ağırlık merkezi ben buradan doğru çekersem ağırlık merkezinden geçerse bir kenar ortaydır. iki bire iki oranında bölünür. Bu kadar. Peki A D C üçgeninin ise iç teğet merkezidir. Bir dakika, A D C üçgeni başka bir üçgen. Onu pembeyle böyle çizelim. A D C üçgeni, bak onu böyle kırmızımsı pembemsi bir şeyle çizdim. Aynı K noktası bu üçgen için neymiş? İç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi demek açı ortay demek. Yani K noktasından A D C üçgeninde geçen bu doğru aynı zamanda açı ortay doğrusudur. Ya, müthiş ya. Bu bilgileri bildiğin için yapabiliyorsun. Bilmezsen nereye çizeceksin bunları? Bakarsın böyle melül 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 bakarsın arkada. Ama şimdi canavar gibi düşüyorsun. B D dört santim olduğuna göre A C eksi A D farkını istiyoruz. Hele bir şöyle bir şeyler yapalım diyorsun ama hocam etrafta bir tane gözünü seveyim bilinen değer yazmamışsın. Ben bunu nasıl yapayım ya diyorsun değil mi? Ben sana şunu söyleyeyim. Sen bunun ağırlık merkezi olduğunu bildiğine göre K'ye iki K der misin? Derim hocam. Ardından şuradaki eşitlik gözümü ısırıyor ya. Ya şu parçaya bir değer versem bu ikisinin toplamı buna eşit olacağı için. Hadi bunu da bilmediğim için x desem kabul eder misin? O zaman buradaki büyük parça x artı dört. Buradaki büyük parça yine ne olacaktır? X artı dört olacak.
Yetmez. Bir bilgi daha. Hocam buradan geçen doğru da aynı zamanda açıortay doğrusu olmaz mı? Olmaz olur mu? Canavar gibi olur. Peki bu açıortay doğrusu şu üçgendeyse eğer K'ye x düşüyorsa iki K'ye ne yazarsın hocam? Tabii ki K'ye x düşerse iki K'ye iki x yazarım. Bu arada soru benden A C eksi A D istiyordu. A D'yi buldum x cinsinden. Aynı şekilde A C'yi de x cinsinden bulursam ben bu soruyu çözerim arkadaşlar. Hocam bir bilgi daha geliyor. Bomba bilgi geliyor. Hazır mısın? Yine bak burada da açıortayı göstermemiz lazım ama bak bu bir açıortay doğrusuydu bu üçgende. Şurası açıortayın parçalarıydı. Arkadaş şurası x'e iki x düşerse bak bire iki oran düşüyor. bire iki oran düşmez mi şuranın tamamına? Yani iki çarpı x artı dört uzunluğundadır orası. Kesinlikle ama kesinlikle. Ben göremedim diyen tayfa bak orada bir açıortay var. Şurası x, burası iki x. Burası ne? X artı dört. Burası ne olacaktır? Burası nasıl ki iki katına çıkıyorsa aynı şekilde burası da iki x artı sekiz olacaktır. Yani bunun açılmış hali iki x artı sekiz. Bunu yazmalısın. Sen A C'yi iki x artı sekizi A D'den çıkaracaksın. Aa o da iki x geldi. Tesadüfün bu kadarı falan derler. Cırt sana cırt sana. Verdiğin tek bir veriyle cevabın sekize gittiğini buldum. Bence efso güzel bir soru. Neden? Üçgenin ağırlık merkezini bileceksin. İşte çemberin tanımını bileceksin. Kenar ortayın geldiğini bileceksin. Açıortay kuralını iki defa kullanacaksın. Kenar ortay kuralını kullanacaksın. Abi kazanım içinde kazanım soru. Bol kazanımlı günleriniz olsun diyorum. <laughs> Ya tamam, fena espri değil bence, öyle deme. altı soruyu bitirdik böylelikle. Ne yaptık? Seninle birlikte on dördüncü günün sonuna geldik. on beşinci güne geçiyoruz. Bakayım başlığımız on beşinci günde neydi? Açı kenar bağıntılarına geçiyoruz. İki ders boyunca da açı kenar bağıntılarını birlikte bitireceğiz. Ama şimdi orada Ö S Y M sorar soruları var. Lütfen kitaptaki Ö S Y M sorar sorularını çözmeden, bitirmeden ben geliyorum deme. Anlaştık mı? Haydi onları bitirsen. Kendine iyi bak. Bir sonraki günde görüşelim. Sercan Hoca'nın da bizim videoları da beğenmeyi unutma. Hoş kal. Hoşça kal.